Futkolik TV'ye hoş geldiniz. Murat Özen'le Beşiktaş gündemini değerlendiriyoruz. Murat Özen hoş geldiniz.
Hoş bulduk Göktuğ'cum. Sen nasılsın? İyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim. Murat Özen, Beşiktaş iyi gidiyor. 3 puan aldı.
Evet.
Çok sıkıştırılmış bir fikstürü var. Arka arkaya maçlara çıkacak sakat oyuncular var. Biz bunları seninle konuştuk zaten. Akabinde ben sana başka bir şey soracağım. Çünkü gelen aksiyonlar bu yönde ilerliyor. Biz de merak ediyoruz. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Salih Özcan transferi var.
Evet.
Salih Özcan Beşiktaş'a gelecek mi?
Salih Özcan
Görüşülüyor mu? Çünkü basın sürekli
evet görüşülüyor. Yaklaşık 1 milyon euroya yakın bir maaş istemiş galiba. Şu an evet.
Dorukhan'ın yerine mi düşünüyoruz? Hem sana onun da birleştireyim. Dorukhan gitti, Salih Özcan geldi mi?
Evet. Dorukhan yerine Salih Özcan düşünülüyor. Doğru. Ama yani ben anlaşıldı diye duydum. Oyuncular konuda anlaştılar diye duydum Beşiktaş yönetimini ama 1 milyon euro gibi rakamlar bilmiyorum ya. Beşiktaş şu an o paraları veremez Göktuğ ya.
Bonservis bedeli mi 1 milyon euro? Maaş mı 1 milyon euro?
Abi zaten maaş. Zaten sezon sonu sözleşmesi bitiyor.
Tamam. Şu anda Dorukhan'a kaç bin euro veriyorduk? 3, 4, 800 bin euro.
800 bin euro artı bonuslarla 900 bin euroya geliyordu.
Aşağı yukarı aynı şey işte. Dorukhan gidiyorsa aynı şekilde devam etmeye
Ya evet öyle düşünüyorsun da ya işte abi Beşiktaş'ın eskisi kadar maaş verme durumu yok Göktuğ.
yapmaz mı yani?
Yani işte insanlar hep bunu çok fazla böyle anlamayan bazı Beşiktaş taraftarı var. Beşiktaş'ın mali şartlardan, Türkiye Futbol Federasyonu limitlerinden dolayı çok ciddi problemleri var ve biz Türkiye Futbol Federasyonu tarafından bu sezonki tribün geliri olmadığı için önümüzdeki sezon bu yıl 10 milyon euro ise örnek veriyorum transfer limitimiz.
Evet.
Önümüzdeki sezon 5 milyon euro olacak.
Doğru.
Yani biz, o yüzden çok fazla düşünmemiz gerekiyor transfer yaparken. Ben yine bu sezon büyük bir ihtimal bonservisi elinde olan işte genç oyunculara yöneleceğiz diye düşünüyorum.
Yani oraya yöneleceğiz gibi ama bizim genç oyunculara da talip var.
Var.
Ersin için çok ciddi 2-3 kere kulübe yenildiğini duyduk. Yani Lyon kulübü öyle bir şey yok mu diyorlar.
Abi bana yok öyle bir şey dediler.
Yani Ersin Lyon'a transfer olacak mı?
Bana yok dediler. Valla bana teklif yok dediler. Yani resmi bir teklif gelmediğini söylediler.
Diyorsun. Yok, resmi olarak değil. Resmi kağıtlı bir teklif değil de scout edildikten sonra gittiğini düşünüyorsun.
Abi şimdi bir şey söyleyeceğim.
Sen Ersin'i verir miydin?
Yani hemen.
<laughs> Sana da sana ne ver desem vereceksin ama.
Abi bak Ersin'i verirdim.
Ne sorsam veriyorsun.
N'Sakala'yı verirdim.
Tamam.
Larin'i verirdim.
Okey.
Bu üç futbolcuyu ben Beşiktaş'tan ya evet Ersin iyi şu anda bir sıkıntı gözükmüyor ama verirdim. Onu da verirdim. Üç futbolcuyu verirdim. Yerine Utku'yu koyardım. Ne bileyim. Bir iyi kaleci koyardım.
Utku'nun Emre Bilgin var altta.
Evet, mesela Emre'yi çok beğeniyorlar.
Acayip bir kaleci.
Çok iyi kaleciler. Abi artık atanın da tutanın iyi olması lazım.
%100.
Trabzonspor kalecisini görmüyor musun? Dün neler çıkardı yani.
Hakikaten ya.
Yani muhteşem pozisyonlar çıkardı kaleci.
Hakikaten.
Çok büyük kaleci. İnşallah bir önce Avrupa'ya gider. Bir Beşiktaş taraftarı olarak gitmesini istiyorum.
Bana da öyle geliyor. Uğurcan'ın gitmesini mi istiyorsun? Çünkü adam Beşiktaş maçlarında Neuer.
Abi ya. Her maç Neuer oldu abi.
Hakikaten yani.
Yani bakma sen Pelkas'ın golünde de yapacak bir şey yok. Top sekti.
O savunma hatası bir kere.
Top sekti yani vurdurdular adama.
Hakikaten şanssızdı.
Top sekti, içeri girdi. Ama İnşallah bir önce Avrupa'ya gider.
Ya Ersin'in önü ben Uğurcan'dan daha açık görüyorum Ersin'in. Yani çok ciddi söylüyorum.
Ciddi misin ya?
Ben Ersin'in Uğurcan'dan önünün daha açık olacağını görüyorum.
%100.
Yani kesinlikle öyle düşünüyorum. Bir kere Ersin'in yan topları Uğurcan'dan 10 kat daha iyi. Ersin profesyonel. Hele artık vurarak yani indirerek çıkıyor.
Abi sen şunu mu anlatmaya çalışıyorsun bana?
3-4 yaşta küçük.
Sen şunu mu anlatmaya çalışıyorsun bana?
Yani Uğurcan Avrupa'ya gider ama Ersin daha çok tutsa.
Uğurcan, Ersin Uğurcan kadar iyi bir kaleci mi diyorsun sen bana?
Ersin Uğurcan'dan daha iyi.
Daha iyi.
Aynı tabii %100.
Olacak mı diyorsun?
Aynı seviye. İkisi de Avrupa'ya çıksın. Ersin Avrupa'da daha çok konuşulur diyorum.
Top oyuna sokma %88. Ersin'de.
Abi
Avrupa'nın en iyi 3 kalecisinden biri o anlamda.
Ersin ayaklarını kullanamıyor. Yapmayın Allah aşkına.
Yok o altı pastan başladığı için öyle istatistik.
Siz ne diyorsunuz ya? He.
Normalde vurduğu degajların hepsi zaten out'a gidiyor.
Rakibe gidiyor.
Onda sıkıntı yok ama eğitilebilir bir kısım.
Taça gidiyor.
Şundan bahsediyorum ben. Ersin'in gol tutma başarısı. Şu an Beşiktaş'ın abi bak Beşiktaş'ta 69 maçta gol yememe istatistiği adamın %58.
Ben Ersin konusunda senin gibi düşünmüyorum. Onu söyleyeyim abi.
Şu ana kadar 6 yılda gelen hiçbir kalecide bu performans yok.
Abicim ben tamam Ersin'e saygı duyuyorum. Beşiktaş'ın kalecisidir ama ben Uğurcan'la bir tutulmasına 2 sene sonra 3 sene Uğurcan gibi kaleci Türkiye'ye daha gelmez.
Yok abi çok abarttın. Ben öyle düşünmüyorum.
Bak yok abi abartmadım.
Kusura bakma. Ya benim fikrim bu yönde. Ben
Bununla ilgili arkadaşlar lütfen yorum yapsın videonun altına.
evet lütfen aynen öyle
Bak Ersin kötü demiyorum ama Ersin Uğurcan'ın seviyesine bence hiçbir zaman çıkamaz.
diyorsun.
Uğurcan çok farklı bir kaleci. Bak Muslera saygı duyulması gereken bir kaleci.
Okey.
Uğurcan da onların yani Türk olarak bence Türkiye'ye gelmiş geçmiş en iyi kalecilerden biri olacak Uğurcan.
Ya ben ona hemfikirim ama bak ben sana diyorum ki bak şöyle şey söyleyeyim sana.
Bak ama onun seviyesini yakalar diyorsun sen bana. Bak şimdi. Bak ben konuşurken sen fikir değiştiriyorsun.
Hayır değiştirmiyorum. Ersin bence milli takımda Uğurcan'dan daha çok kaleyi devralacak.
Sen bana diyorsun ki. Ya saçmalama ya.
Görürsün.
Ya saçmalıyorsun abi sen şu anda ya.
Okey görürüz. Bir şey demiyorum.
Ya Abi bir şey söyleyeceğim şimdi bak ben Beşiktaşlıyım.
Saçmalamıyorum. Gelecek hakkında konuşuyorum. Okey.
Çok iyi Beşiktaşlıyım. Sen de çok iyi Beşiktaşlısın.
Doğru. Doğru.
Beşiktaş kulübü kongre üyesiyiz ama biz harbiden doğruları söyleyeceğiz abi. Yani Uğurcan varken Ersin milli takım kalecisi falan koruyamaz. Dalga mı geçiyorsunuz siz ya?
Abi ben şu an zaten şu anda koruyamaz. Adam zaten genç milli takım kalecisi.
Abi ya tamam da
Uğurcan diyorum ki Uğurcan A milli takım seviyesinde.
abi o milli takım maçlarına bakar. Milli takım 50 maça çıkar bir yıl içinde. Uğurcan o dönemine denk gelir. Daha fazla olur.
Öyle daha çok konuşacağız emin ol. Bak Ersin'i daha çok konuşacağız.
Yani şey yapma şimdi, kurnazlık yapma burada.
Hayır yapmıyorum.
Ama Ersin abi Uğurcan'ın olduğu yerde Ersin kaleye geçemez. Bak, abi bu da doğrular ya. Abi Uğurcan çok iyi kaleci. Yapmayın gözünü seveyim.
Abi ben kötü demiyorum ya.
Şu an Türkiye'nin iyi kalecinin başına geliyor.
Bak ben okey.
Muslera 1, Uğurcan 2 benim için.
3 kimi koyacaksın? Altay.
Altay ama yok Ersin, Altay'ı ben o kadar çok beğenmiyorum ya.
Neden beğenmiyorsun mesela?
Abi mesela Altay'ın çok anormal hataları olabiliyor. Bak o konuda mesela ben Ersin'i bir tık daha önde görüyorum. Ersin'in evet ben mesela Ersin'in birebirlerde çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Altay'la Uğur Ersin'in birebirlerde yolunu düşünüyorsun.
Evet.
Maç başı 2 şut geliyor, ikisini kurtarıyor.
Ligde 10 maç üst üste gol yememiş tek kaleci.
Abi birebir abicim bak o bak şimdi.
Ama Uğurcan 2-3 maçta arka arkaya maç kurtardı diye.
Abi işte Giresun'da kaç maç yemedi abi? 12 maç mı yemedi Giresunspor? Şimdi Giresunspor kalesini mi oraya?
Ya tamam, o kalecisini koymuyorum abi.
Bak şimdi abicim bak yanlış konuşuyorsun abi. Takımın şimdi bu Giresunspor 12 maç mı ne gol yemedi galiba. Öyle hatırlıyorum. Doğru mu hocam?
Daha fazla.
Tamam, o da rekor kırdı.
12 maçtır yeniyor.
12 maç üst üste kazanma
14
Gol yemedi, gol yemedi.
rekoru var.
Gol yemedi 14 olması lazım. Öyle bir şey yani.
He, gol yemedi. O zaman şimdi Giresunspor kalecisini al abi koy bir yere.
Abi kaç şut geldiğine bakarım ben. Ben ona bakmam.
Ah, tamam abi.
Ona bakarsam biz de aynı şeyi söylüyoruz.
Abi Beşiktaş maçlarında şut mu çekiyor rakipler? Allah aşkına söyle ya. Top oyunu.
3 tane geliyor çocuk, 3 tane %100 çıkarıyor.
Ya onları tutsun artık ya. Tutsun onları da ya.
Sagal'in pozisyonundan bahsediyorum ya.
Ya tamam onları tutsun abicim bak o kadar. Ya Beşiktaş'ın kalesini koruyorsun sen ya. Yapma gözünü seveyim ya.
Ya hayatım zaten öyle.
Abartmayın abi. Abartıyorsunuz bak.
Abartmıyorum. Ben gelecek için konuşuyorum.
Abartıyorsunuz abi.
Neyse bu konuyu kapatıyorum çünkü sen tam bir Ersin düşmanı çıktın falan diye seni linç ettireceğim şimdi burada.
Tamam abi. Kapatalım bu konuyu, gerilim. Ersin düşmanı. Abi bak Ersin düşmanı değilim.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Ersin'i destekliyorum ama şu Uğurcan'la Ersin'i bir tutmam abi ya.
Evet. Tamam.
O kadar da değil ya.
<coughs> Bir tutmuyorum.
Gözünü seveyim.
Senin fikrin o. Ben de Ersin'in Uğurcan'ı ileride geçeceğini ve daha çok sükse yaratacağını futbol camiasında düşünüyorum. <coughs> Diyorum konuyu evirip çevirip tekrar <coughs> başka bir noktaya getireceğim.
Yani hiç. Evet.
Salih Uçan'a ne diyorsun?
Vallahi Galatasaray çok ciddi şekilde istiyormuş.
Gider mi?
Ya bak şimdi transfer dönemine daha çok var bitmesine.
Ama şu an herkes çalışıyor.
Ya çalışıyor da Beşiktaş biliyorsun artık Beşiktaş 6 ay bu Bosman kuralı Türkiye'de uygulanmıyor.
Aynen öyle.
O yüzden kimin nereye gideceğini bilemezsin ya. Ya çünkü daha çok var. Ne oluyor oğlum, ölüyor musun?
Affedersin.
Ne yapıyorsun?
Dur şey yap.
Türkiye'de kimin nereye gideceğini bilemezsin. Yani sen şimdi burada 1 milyon euro imza attırırım dersin. Anlaşırsın sözlü olarak. Ben gelirim 1.1 veririm, seni ben alırım. O yüzden bu konularda çok fazla şey yapamıyorum ben.
Aynen öyle.
Bir şey diyemiyorum. Bekleyeceğiz. Sezon sonuna kadar bekleyeceğiz bu işler için Göktuğ. Çünkü daha çok erken.
Peki Boupendza var. Boupendza Krasnodar'a gitmedi. 8 milyon euroluk bir
Orada herhalde %20 o paradan para istemiş Boupendza. 8 milyon eurodan %20 para istemiş galiba Hatay'dan.
Hatay'dan
Onlar da yok demiş. Olmadı.
Fenerbahçe flörtü başladı. Sana buradan soruyu bağlıyorum. Fenerbahçe flörtü gerçek olabilir mi? Artı Boupendza'nın 8 milyon euro ettiği bu istatistikte bir transferde Larin kaç para eder?
Larin. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim.
Larin İngiltere yolcusu olur mu?
Boupendza çok iyi futbolcu ama ya.
Ama santrafor değil.
Yani doğru.
Boupendza iyi futbolcu abi. Yani Boupendza iyi futbolcu.
Çünkü kanat futbolcusu. Gerçi Larin de kanattan bu golleri attı.
Abi Larin de atıyor. Larin'e 10 milyon euro verilir ya şu anda.
Tamam, Boupendza 8 ederse Larin de 10 eder. Larin 10 milyon euroya satılır diyorsun yani.
O neden İngiltere'ye gelir evet. Gider.
Kesin fikrin.
Gider. West Bromwich Larin'i büyük bir ihtimal sezon sonu alır.
Alırım diyorsun. Diagne geri döner. West Bromwich Larin'i alır.
Larin'i alır.
Peki sence Larin'i kanatta mı değerlendirir, forvette mi değerlendirir West Bromwich?
Valla ben forvet olacağını düşünmüyorum Larin'in ya. Bence Larin kanat oyuncusu.
Artık evrildi mi? Yani o artık kanat forvet mi?
Sergen Hoca biliyorsun arka direk Larin diyor Beşiktaş taraftarı ona.
Aynen öyle.
Bence Larin kanatta daha etkili ya. Ben forvette Larin'i tuttuğun zaman Larin seni geçemez. Larin hantal, ağır.
Evet.
Ben Larin'i çok ağır buluyorum. Ya mesela benim istediğim forvet tipi ne biliyor musun? Amokachi gibi olacak abi. Hatırlıyor musun? Yaşını tutuyor mu o dönemleri?
Herhalde.
<laughs>
Amokachi gibi olacak. Yani alacak böyle, aldı mı diyeceğiz ki heyecanlanacaksın abi. Depar atacak abi. Forvet dediğim böyle olur abi.
Abu Bakar işte.
Bak Burak Yılmaz. Bak Burak da bunu yapıyordu.
Eski ilk geldiğinde.
Aldı mı atıyordu önüne, koşuyordu.
<coughs> Götürüyordu.
Larin'de bunu göremiyoruz abi. Larin topu aldığı zaman depar atamıyor. Yakalıyorlar Larin'i.
Abi bir dakika bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi bana da kalkıp bu televizyonların karşısında hayatımda ilk defa Larin'e övgüler saydıracaksın. Bak topu attığı zaman ceza sahasına en hızlı girebilen kanat forvet oyuncusu veya forvet oyuncusu ligde Larin.
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun ya?
Abi istatistik veriyorum, matematik veriyorum ya.
Abi ben
En hızlı futbolcu Larin. Bak Türkiye'de en hızlı futbolcu Larin, adamın en...
Türkiye'de en hızlı futbolcularım mi?
Abi bak bir şey
Aynen.
Abi ben buna inanmam ya.
söylüyorum. Bir dakika beni dinle. Diyorum ki sana ceza sahasına en hızlı süratle inen attığı şey başını düşün. Arkadan gelip ortaya koşup attığı gol hatırlıyor musun?
Abi topla beraberden bahsediyorum ben ya.
Dinle. Topla beraber de en hızlısı Larin. Şu anda matematik bunu söylüyor.
Ben vallahi bakacağım bu istatistiğe.
Tamam bak matematik bunu söylüyor ama birebir adam geçme, oyun aksiyonu o konularda sana %100 katılıyorum. Ama bu noktada Larin hakikaten İngiltere meşhur Bolasi var bilirsin.
Biliyorum tabii ki. Beşiktaş istemişti bir ara.
Yani Bolasi Beşiktaş da çok istemişti. İşte o tarzda attı mı çok hızlı gidiyor baktığın zaman. Ama bitiremiyor. Ama vuruşlar. Şimdi Amokachi attı mı tavana çakıyordu.
Abi ama karşı her şey yapar ya.
Vurdu mu götürüyordu. Fener'e attığı golde gibi.
İşte benim mesela hayalimdeki santrafor öyle abi.
Ama yok ama öyle santrfor artık.
Mesela yok, şu anda yok.
Var mı şu anda? Dünyada bana bir iki tane örnek ver Amokachi gibi. Attı gidecek bak onu.
Mane.
Mane ben diyecektim şimdi.
Sterling belki çok ufak ama çok hızlı. Seri bir de vurmasını biliyor. Yani o tarz futbolcular da çok az kaldı.
Onlar da zaten dünyanın dev kulüplerinde.
O tabii canım 110 milyon, 180 milyon euro.
Abi bir tane genç çıkartabiliriz aslında ya.
Sana başka bir şey soracağım. Serkan Reçber'i hatırlar mısın? Burada spesifik bir isim soracağım.
Evet.
Serkan Reçber'le alakalı biliyorsun kulüpte bir takım olaylar yaşandı. Burada kendisi scouting yapıyordu. Önerilerde bulunuyordu. Sonra kulüpten ayrıldı. Bunun yanı sıra Haaland transferi için Beşiktaş'a ciddi bir şekilde o zaman Norveç'te bir öneride bulunuyor. Ve Beşiktaş bunu değerlendirmiyor.
Nereden biliyor?
Haaland transferi. Orada öyle bir açıklama okudum ben.
Tam nereden biliyor?
Ben sana açıklamayı soruyorum.
Abi acı bak bir şey söyleyeceğim.
Ve onunla alakalı üzerine işte Serkan Reçber sonra Kasımpaşa'ya gitti. Sonra Kasımpaşa'dan da kovuldu. Yani bu adamın scoutlarına niye dikkat etmiyorlar mesela? Ben haberi okuduğum için sana soruyorum şu anda. Yani Haaland'ı önerdi, değerli mi bulunmadı?
Ya bence bizim konumuz Serkan Reçber olmamalı ya.
Ne oldu? Yok soruyorum ben. Ben sana soruyorum bu tarz bir şeyleri.
Tam sormayalım ya. Ben Serkan Reçber konusunda konuşmak istemiyorum.
Kulübe çünkü scouting yapan birçok insan var biliyorsun.
Evet.
Dışarıdan, içeriden birçok kişi arar kulüp. Kulüpler böyle yönetiliyor zaten. Yani o onu önerir, bilmem ne önerir, şöyle yapar, böyle yapar.
Abi şu an bile var futbolcu. Ya şimdi sen de bir futbolcu beğensen bir yönetici de abi dersin bunu bir incelesenize ya dersin.
Arıyorsun.
İyi futbolcu.
Aynen öyle al dersin, edersin.
Beşiktaş'a kazandıralım dersin.
Doğru.
Buna mesela her önerilen futbolcuyu menajer gözüyle bakmaması lazım yöneticilerin. Şimdi sen mesela daha fazla Almanya Ligi izliyorsundur. Bir tane futbolcu gözüne çarpar.
Tabii.
Dersin ki abi bu futbolcuya baksanıza bir inceleyin. Scout ekibinize gönderin. Ben mesela bir futbolcu gördüğümde beğendiğim zaman atıyorum abi. Diyorum ki izleyin.
Sen şimdi mesela örnek verebilir misin? Şu anda herhangi bir Beşiktaşlı yöneticiye çıkıp desen ki şu oyuncuyu takip ediyorum. Bak şunu bir bakın inceler.
İncelerler.
Yok incelerler.
İncelerler.
Var mı öyle söyleyebileceğim bir isim mesela?
Varsa da özelden yazın.
<laughs>
Ya, şimdi özelden yazarım abi.
Tam <coughs> manşet girecektim. Hidalgo Beşiktaş'ta.
Özelden yazarım. Abi benim işim, ben menajer değilim, scout değilim ama az çok futbolu izliyorum. Seviyorum da futbolu. Ama yani iyi futbolcu gördüm, niye önermeyeyim abi kendi kulübüme? Gidin bakın derim, kimmiş, neyin nesiymiş bir araştırın derim yani.
Tabii ki önerirsin. Doğru. Yani bunu yapanlara da sen sıkıntı yok.
Abi bunu herkes diyordur abi. Herkes çevredeki herkes diyordur.
Yok zaten diyorlar da hani ben o konuda Haaland geldi, Stabæk miydi neydi adamın adı? Diğer adamı unuttum. Bunlar önerilmiş de o olmamıştı işte resmi evraklar bilmem ne öyle bir haber vardı. Ben sana o yüzden bunu sormak istedim.
Anladım. Ben işte şahıslar hakkında da yorum yapmak istemediğim için çok fazla bu topa girmek istemiyorum.
Anladım. Okey. Okey. Tamam abi. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Değil mi?
Bitti program.
Abi ne çok bitiriyoruz bu programları ya.
<laughs> Biz böyle su içinde gidiyoruz geliyoruz.
Evet vallahi maşallah.
Yani biliyorsun. Anlatıyoruz. Arada bir hararet.
Ağzına sağlık.
Bak girişte bir hararet yaptın.
Evet sen benim üzerime çok geliyorsun ya.
Çıkarken bir hararet yaptın. Ya gel. <coughs> Ya ben senin üzerine.
Bak Allah konuşturmuyor beni.
Ya senin üzerine niye geleyim ya?
Allah seni konuşturmuyor, öksürüyorsun.
<laughs> Evet. Boğuldum zaten. Orada bir şey düşünüyorum. Aklımdan seninle alakalı kötü bir şey geçirdim. Tam söylüyordum.
Allah Allah işte, evet evet.
Aynen öyle. Sana döndüm sonra. <laughs> Çarpıldım.
Fark ettim. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Ağzına sağlık Murat Özen.
Senin de ağzına sağlık kardeşim.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sizlere de izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.